Canbazoğlu. 2. Mehmet Eksik.
Topun başında takım kaptanı Mesut var ve ilk düdük geliyor Elazığ'da, zorlu 90 dakika başladı. Mesut ortası, kafa vuruşu az farkla dışarıya. Bir verkaç orada başarılı Berşan ceza alanına ortası Mesut'u geçti. Gerilerden gelen Beykan'ın vuruşu kaleci. Tüm hatlarımızla rakip yer alandayız. Geride sadece Mehmet ve tabii kaleci Hakan var. Bu arada sola gönderdik. Beykan kontrol etti. Baktı ceza alanına. Kalabalığız ceza alanında. Beykan çekti. Vuruşu dışarıya. Mehmet Eksik. Pası solda Beykan. Beykan yine rakibinin üstüne üstüne gidiyor. Beykan bıraktı. Çağrı vuruşu kaleciden döndü. Dönen top. Olmadı. Tekrar Beykan almaya çalıştı o topu ama olmadı. Beykan kontrol etti. Hasan kendini gösterdi. Şimdi Hasan topla buluştu. Ceza alanına doğru ortası. Bahattin'in vuruşu dışarıya. Beykan yeniden yine Muhammed geldi karşısına. Beykan ondan sıyrılmaya çalıştı. Pası yardımına gelen Fatih var. Beykan aldı yine. Derinlemesine bir pas yine. Hasan yerden orta vuruş kaleci savunma. Evet, savunmadan döndü. Düzeltiyorum. Yatarak müdahale geldi orada. Nuh Aşkın. Bir ortada ters kafa vuruşu ve gol! Beykan'ın ortasında ters bir kafa vuruşu ve top filelerde. 1-0. Yeniden Fatih, yine Berşan. Ortada Mikail tek top. Çağrı, Mikail. İyi paslaşıyoruz o bölgede. Fatih Kıran kaleye vuruşu dışarıya. Az farkla dışarıya çıktı. 38. dakika. Maçın hakemi düdüğünü çaldı. Bir vuruş kaleciden döndü. Dönen topu almaya çalışıyoruz. Müdahale var. Korner. Çağrı.
Fatih, Çağrı bıraktı Berşan. Şut pozisyonu olabilirdi, vurmadı. Şimdi Mikail, o vurabilir. Mikail'in şutu direkten. Üst direkten dışarıya çıkıyor. Mikail. Beykan. Beykan aldı önüne. Beykan'ın yerden pası ceza alanı içerisi. Bahattin şutu dışarıya. Uzak kale direğine yakın noktadan dışarıya çıktı top. Duraklama işareti gelmişti ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Her iki takımın oyun alanı içerisindeki bu arada düdük geliyor ve ikinci 45 dakika Elazığ'da başlıyor. Bıraktı Hasan. Beykan bir ver kaç. Hasan ceza alanında. Hasan ortaya vuramadık. Mesut vurur mu? Mesut vurdu dışarıya. Metin. Metin'in pası sağda Berşan topla buluştu. Berşan, Gülhan var karşısında. Berşan son çizgi yaptı ortasını. Bahattin kafa vuruşu son çizgide çıkardılar. Berşan, Çağrı, Çağrı kaleye döndü yüzünü. Çağrı bir ver kaç. Çağrı şut pozisyonu yerden direkten. Oyun devam ediyor. Top Bekircan'da. Ayak koyduk. Çağrı'yla kazandık. Beykan'ın önünde offside yok. Beykan ceza alanı ortası arka direk. Direkten döndü. İnanılmaz. Bir kez daha direkt gole izin vermiyor. Haftaya yine Batman'ın puan kaybetmesini bekleriz. Bu arada Berkay geliyor. Berkay ceza alanına kadar girdi, vuruşu ve top ağlarda maalesef. 72. dakika. Evet. Berkay Ekici. Onu bir türlü durduramadık. Şimdi Murat Torun, Çağrı. Çağrı topla birlikte ilerliyor Çağrı. Çağrı'da top hala. Çağrı sokuldu. Çağrı vurdu az farkla dışarıya. Çağrı. Çağrı ilerliyor. Çağrı sokuluyor. Çağrı'da top hala. Döndü Beykan'a. Beykan, Çağrı, şut pozisyonu. Gol! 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 Çağrı! Aradığımız golü 80. dakikada buluyoruz.
Çağrı Beykan işbirliği. Savunmanın arkasına doğru Hakan Canbazoğlu çıktı. İki hamlede aldı topu ve son düdük geliyor sevgili futbol severler. 22 maç oldu yenilmezlik serimiz. Sapanca Gençlik Spor'u 2-1 mağlup ediyoruz.